Yeni bir bölümle sizlerle beraberiz. Bağcılar tramvay son duraktayım. Buradan kısmet olursa Kadıköy'e geçeceğim. Açtım kameramı. Öyle dedim. Ufaktan ufaktan devam edelim, sürelim. Motorun üzerinde de sizlerle dedim, samimi bir şekilde, işten geldiği gibi doğal bir şekilde sohbet edelim. Sizler nasılsınız? Tatilde olanlar var mı? Yoksa herkes çalışıyor mu benim gibi? Evet arkadaşlar, tekrardan tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden ricam kanalıma abone değil, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ve videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmiyorsanız beğenmemeyi işaretlemenizi rica ediyorum. Ona göre biz de kendimizi şekillendirelim. Her türlü eleştiriye de açığız bu arada. Ama şöyle eleştirileri değil. Mesela ben bir hafta, iki hafta önce attığım videoda şu şekilde bir eleştiri aldım. Ve beni tanıyan bir arkadaşımdan, kardeşim işte Eminönü'nü çekmişsin ama hep açık kadınları çekmişsin. Hayır, ben Tahtakale'yi çektim. Hiç de açık kadın çekmedim. Yani sen oraya bakıyorsan, gözüne o batıyorsa o da senin bileceğin bir şey yani. Ben orada gayet Tahtakale'deki dükkanları, tatlıcıları, işte aksesuarları satan yerleri çektim yani. Eğer videomun tamamını atlatmadan izlediysen, işte oradaki esnafa kolay gelsin, hayırlı işler gibi muhabbetlerimiz oldu. İşte bir elektrik böyle vazo tarzı ışıklı bir yer vardı. İşte bu eski böyle nostalji şeyler satan. Ustam dedim dükkanı çekebilir miyim? Problem olmaz mı? Sen tabii buyur dedi, çekebilirsin dedi. Yani böyle muhabbetlerimiz oldu. Hani hiç karı kız bilmiyorum, ben dikkat etmedim videoda ama demek ki o <laughs> bana söyleyen arkadaşım kendisini biliyor. Bu videoda izliyorsa eğer, bence onun gözü ya da niyeti oraya kaydığından da olabilir yani. Bu caddede böyle 100 metre 50 metre aralığıyla hep kırmızı ışık var. Tramvay da geçiyor buradan. Tramvay geçtiği zaman zaten bura kapanıyor. Neden kapanıyor? Şunlardan dolayı kapanıyor. Yani dediğim gibi her türlü öz eleştiri de olabilir, eleştiri de olabilir. Eleştiriye açığım, eleştirebilir. Edebince, yani argo kelime kullanmadan. Eğer hatalı olduğumuz yerler varsa düzeltilir. Ya da katıldığı bir konu vardır, onu da bana açık açık söyleyebilir. Arkadaşlar bu tramvay Eminönü'ne kadar gidebiliyor. Hatta Karaköy'e kadar gidiyor. Son durakta 3 durak gerimizde kaldı.
Arkadan tramvaya çarpınca hatalı kim oluyor acaba? Evet, kıymetli abonelerim, saygıdeğer dostlar. Motovlogger mı yapıyorsun diyenler oldu. Ben çok motovlogger olarak görmüyorum kendimi. Ben motokuryeyim, işin açıkçası. Bir teknoloji şirketinde çalışıyorum. İşte teknoloji aletlerini götürüyorum, getiriyorum. İşte müşterilerin teknolojik aletleri olur. Ben bir şirkette çalışıyorum. Götürüyorum, getiriyorum. Sonra dedi ki ya götürüyoruz, getiriyoruz. Her gün bir atraksiyon, bir macera. İşte biz bunları neden kayıt altına almayalım ki? Yıllardır ben bu mesleği icra ediyorum. İşte dediğim gibi teknoloji şirketinde çalışıyorum. Sürekli gidip geliyorum. İstanbul içi her noktaya hemen hemen gidiyorum, geliyorum. Gün içinde karşıya da geçiyorum. Avrupa yakası, Anadolu yakası, Asya yakası. Dedim bunları ben hani faydalı bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bir önceki videomu eğer bakarsanız geri dönüşler çok güzel geri dönüşler aldım. Ondan sonra eleştiriler de aldım. Ben bu eleştiriler ve geri dönüşler doğrultusunda dedim ki faydalı bilgiler vermeye çalışacağım. Örnek, geçen videomda işte 1. Boğaz Köprüsü'nden, 2. Boğaz Köprüsü'nden, 3. Boğaz Köprüsü YSS'den hangi araçlar geçebilir, hangi araçlar geçemez diye videomda anlattım. Sonra iş yerinden olsun, ondan sonra ve tanıdığım çevremden, eşten, dosttan olsun kural ihlali yaptık ama geç kaldığımızdan dolayı özür diliyorum sizlerden. Dedi ki ya ben bilmiyordum ya dedi. İşte her araç her köprüden geçemez. Dedim ki abi yani panel van aracın olsaydı ilk cezanı orada yiyecektin herhalde. Bilmiyormuş. Dedim abi öğrenmiş oldun. Yani o da bana teşekkür etti gerçi. İşte her araç her köprüden geçemez. Panel van olanlar dedik. Ondan sonra ticari olanlar birinci köprüden yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü kullanamaz. Yani ben kendimce faydalı olduğunu düşünüyorum. Eğer sizler de o şekilde düşünüyorsanız ne mutlu bana. Az önce bir kural ihlali yaptık. Acelem vardı, kusura bakmayın. Motokuryenin işi her zaman acildir. Yani ben bugün bir ürünümü motokurye ile gönderiyorsam acil olduğundan dolayı gönderiyorumdur. Yani motokurye ile göndereyim ben evde yatayım zannetmiyorum.
Öyle düşünen var mıdır zannetmiyorum. Ya rahatsızdır ya da çok acil yetişmesi gereken bir evrağı, bir cihazı, bir nevi bir eşyası vardır. Ondan dolayı motokuryeyi kullanıyordur. Yoksa kimse keyfi bir şekilde motokurye kullanmaz. Motokuryeye de ihtiyaç duymaz yani. Bir de motokurye de kendi içinde iki kısma ayrılıyor. Onu da ben gene size bir faydalı bilgi olarak ileteyim. Arkadaşlar, sigorta iki çeşit yatıyor şu an. Biri kurye olarak. Bu kuryenin açılımı da şu şekilde. Daha iyi anlamanız için söylüyorum. Kurye o şirketin motosikletiyle veya aracıyla çalışıyorsa ona kurye, onun sigortası kurye üzerinden yatar. Onun prosedürü de farklı, ben de tam bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla size iletmeye çalışayım. Motokurye ise kendi motosikletiyle bir şirkete bağlı veya kendi şirketiyle kendisine bir şahıs şirketi kurmuştur. Veya bir şirketin işte yüzdelikle çalışıyordur veya farklı bir şekilde çalışıyordur. Kendi motosikletiyle bir şirkete mensuptur. Ona da motokurye denilir. Yani arasındaki kurye ile motokurye arasındaki nuans bu şekilde. Şu an E5 Zeytinburnu tarafındayız. Cevizli Bağ. İşte trafik sıkışık olduğu zaman bu tarafı kullanıyoruz ama bu taraf o taraftan çok daha tehlikeli. Düştüğün zaman Allah muhafaza bariyere geldiğin zaman jilet gibi kesiyor. Örneklerini çok gördük. Allah kimseye yaşatmasın. Bir mevzu <laughs> anlatıyorum. O mevzu böyle dallanıp budallanıyor. Yani böyle hep bir mevzu hakkında konuşmak istiyorum ama konu konuyu açıyor. Konu konuyu açınca uzuyor yani. Şimdi neredeydik, nereye geldik? Herhalde bir 10 dakika olmuştur. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer faydalı gördüğünüz şeyler varsa, eğer size faydalı bir şeyler sunuyorsam ne mutlu bana, ne mutlu size, ne mutlu arkadaşlarıma. Faydalı görmüyorsanız lütfen öz eleştiri olarak yorum yapabilirsiniz. Benim hakkımda bölümünde işte Instagram'ım var, Facebook bölümüm var, mail bölümüm var. Onlarda bana geri dönüş yapabilirsiniz. Ben öz eleştiriye açığım. Dediğim gibi argo bir kelime olmadığı müddetçe. Biz bu işi hani kalkıp da güzel meblağlar kazanalım diye değil. Zaten böyle bir şey çok zor Türkiye şartlarında. Bundan önce YouTube kuralı, mesela ben 2017'de beri video atmaya çalışıyorum. Yurt dışındaydım o zamanlar. Mesela ilk attığım videoda bana YouTube şu maili gönderdi. 10.000 izlemen olacak. 10.000 görüntülenmen. Mesela şu anki kuraldan önceki kural ve 1000 abone sayısını yakalaman lazım.
Şimdi 10.000 görüntülemeyi insanlar bir şekilde yapıyordu. İşte bir videoyu 30 saniye, bir dakika izleniyordu. Oradan işte yarım saatlik bir videoyu bir dakika 30 saniye izlendikten sonra bir görüntülenme alıyordu. Yani saatlerce izlemesine, dakikalarca izlenip internetini harcamasına gerek yoktu. Ama şu an yeni kuralda 4000 saat izlenmesi lazım. 4000 saat. 4000 saati ben hesapladığım zaman, 24 saate böldüğüm zaman 160-170 gün falan yapıyor. Şimdi 4000 saat izlenmek gerçekten yani hile hurda <laughs> olmayacak şekilde kolay değil. Yani bir emek sarf etmen lazım. 1000 abone de hakeza aynı şekilde kolay değil. 1000 tane tanıdığın var mı? 1000 tane tanıdığın var diyelim. Ama herkes senin gibi YouTube kullanmıyor ki. YouTube'u böyle kapalı bir şekilde kullananlar da var. Tamam. Hasbelkader 1000 aboneye ulaştın. İşte bir kaza videosudur. Allah göstermesin, kimsenin başına vermesin. Bir kaza videosu ne denk geldin, bir kavgaya denk geldin veya ne bileyim öyle bir şeyler böyle yıldızlar falan tevafuk etti. Böyle alemde bir şeyler düzgün gitti. Videon böyle ön sayfalara, trendlere çıktı. 1 milyon izlendin, 4000 saati yakaladın. Para kazanman açıldı. İşte hesabını tanımladın. İşte aylık ya da haftalık neyse YouTube sana bir şeyler gönderiyor. Tamam, çok güzel. Peki bundan sonra yapman gerekeni biliyor musun? Hayır. Yapman gereken, sen YouTube'dan para kazandığın zaman vergi dairesinden hop birader sen buradan para kazanıyorsun. Gel bakayım şöyle. Senin bu %18 vergin ne olacak? YouTube'un bile ne %18 vergisi var. Kazandığın paraya bağlı olarak. Ne yapacaksın? Tamam abi neyse vergim ben vereyim diyemezsin ki. Vergi verebilmen için mükellef olman lazım. Onun için de bir şirket açacaksın. Şahıs şirketi olur veya reklam şirketi olur. Bilmiyorum artık onun prosedürü nasılsa. Onu açman lazım. Türkiye şartlarında, yurt dışında nasıl onu bilemiyorum. Yani eğer bileniniz varsa faydalı bilgi olarak bana da paylaşırsa sevinirim. Bu sefer vergi mükellefi olacaksın. Muhasebe tutacaksın. Düzenli fiş toplayacaksın. Her ay hiç para kazanmadığın halde damga vergisi vereceksin. 2021'de damga vergisi 50 küsür lira mıydı? 60 küsür lira mıydı? TL olarak konuşuyorum. Biz Anadolu çocuğu olduğumuz için lira, TL, TL'ye daha geçemedik. Lirada kuruşta kaldık. Ya da bazen kaç kayme diyorum öyle samimi oldum esnafa. Dayı kaç kayme diyorum. Dayı da 3 kayme diyor. Yani bu bizim lisanımızla ilgili. İstanbul beyefendisi gibi konuşmaya çalışsak da bir yerde bir açık verdiğin zaman berbat oluyor. O yüzden ne kadar doğal o kadar iyi. Ben o şekilde, o kafadayım. Kafa yapım da o şekilde.
Dediğim gibi gene bir konuyla ilgili konuşuyorsun. Ondan sonra gene dallanıp budallanıyor. YouTube'dan öyle para kazanmak öyle kolay değil yani. Dediğim gibi ondan sonra bunun reklam alacaksın. İşte herkesten işte reklamına anlaşacaksın. YouTube ilkelerine riayet edeceksin. İşte telif hakkı yemeyeceksin. Argo kelime kullanmayacaksın. Veya birisi seninle küfürlü konuşmayacak. Konuştuğu zaman spam yiyeceksin. Yani göründüğü gibi basit bir mecra değil. Bir emek sarf etmen lazım. Yani emek olmadan yemek olmaz diyorlar ya. Yani o tabiri kullanabiliriz. Ha ben inanın şu an para kazanmak yok aklımda. Ben sizle kameraya konuşurken bir el kol hareketleri yapıp gidonu bırakıyorum. Bizimki de şu aralar görünebiliyor mu? 97.382 kilometre olmuş. Ben bu videoyu yüklediğimde büyük ihtimal 97.800 falan olur. Geçen videomda 95.000 demiştim de yani 94.000 küsürdü, 95.000 demiştim. O bir hafta içerisinde 97.000 oldu. Asıl amacım benim yani insanlara faydalı bir şeyler sunabilmek. Gerçekten motokuryelik iyi mi veya motokurye yapan insanları hep böyle bir ikinci sınıf insanmış gibi gözüyle bakanlar var. Biz bunlara şahit olduk. Mesela benim daha önce çalıştığım şirketlerde. Daha önce ben Glovo'yla çalıştım. Benim bir şahıs şirketim vardı. İşte haftalık çalışırdım. Ondan sonra çalıştığım kazancımın karşılığı %18 faturamı keserdim. Glovo'ya gönderdim. Glovo'yla faturam ulaşır ulaşmaz bana paramı gönderirdi. Bu şekilde ben çalıştım bir müddet. İşte yemek siparişi geliyordu, evrak siparişi geliyordu. Yemek siparişlerine gittiğin zaman yok kaskını çıkart, şuraya bırak. İşte asansörden gitme, yük asansöründen git. Ondan sonra işte müşteriyi ararlar, müşteri onay vermezse kafası güzeldir. Ben yemek istemedim kardeşim der. Sen yemek elinde patlar. Çünkü Glovo'da mesela bir sipariş geliyordu. Bazen o siparişi cebinden alıyordun. Sonra müşteriden para alıp cebine koyuyordun. Ya şu an Trendyol'da nasıl bilmiyorum ama Glovo'da bazen bu şekil siparişler de gelebiliyordu. İlerleyen zamanlarda onu düzelttiler ama zaten Glovo bir sene içinde iflas etti. Zamanla böyle her şeyi öğreniyorsun. Yani her şey birden olacak gibi değil. Birden olmaz da zaten. Zamanla motosiklet değiştiriyorsun. Motosikletin bazı aksamlarını öğreniyorsun. Kendin yapmaya çalışıyorsun. İşte bir ustaya gidiyorsun. O ustayı beğenmiyorsun ve o ustadan kazık yiyorsun. Kendin hallediyorsun.
Böyle böyle enteresan şeyler oluyor hayatında ve olgunlaşıyorsun yani. Ok Meydanı Mecidiyeköy'e geldik. Burada trafik son zamanlarda sıkışmaya başladı. Aslında son bir ayda burada gerçekten çok güzel akıcı bir trafik vardı. Sonra hatırladım ki adliye, burada Çağlayan Adliyesi var, bilenleriniz bilir. Adliye resmi tatil yapıyor. Senede 40 gün. Bilmem biliyor muydunuz? Ben bunu biliyordum ama geçen videomda paylaşamadım. Aklımdaydı, paylaşacaktım aslında. Mesela 1 Ağustos'tan 5 Eylül veya 10 Eylül'e kadar adliyeler tatile gidiyor. Resmi tatile. Tabi hepsi değil. Nöbetçi mahkemeler oluyor. İşte kalemde nöbetçi kalemler oluyor ama adliye böyle bir ay 10 gün tatile gidiyor. Bir ay 10 gün tatil yapıyor adliye. İşte o esnada tabii hakimler, savcılar, herkes tatile gittiği için İstanbul'un trafiği de sakin oluyor. Özellikle adliye ve çevresi civarı. Ama adliye herhalde yanlış değilsem ya 6 Eylül'de mi açılıyor? 3 Eylül'de mi açılıyor? Tam hatırlamıyorum. Yani bu önümüzdeki hafta açılacak adliyeler. O zaman trafik başlayacak. Peşinden okullar da açılacak. O zaman trafik ikiye katlanacak. Şu an gene sıkışık ama akıcı yani. Hafif de olsa akıyor. O zaman hiç akmayacak. Havalar da soğuyacak. Yağmurun altında sıkışık trafikte devam edeceğiz. Arkadaşlar bir de benim size sormak istediğim bir konu vardı. Aklıma gelmişken onu da sorayım. Şimdi biz bu mecrada yeniyiz. YouTube camiasında. Çok kimseyi de tanımıyoruz. Tanışmak isteyenlere de kapımız açık. Yani burada düzenli video atmak istiyorum ama hangi günler atayım diye size danışmak istiyorum. Pazartesi, çarşamba, perşembe gibi mi? Veya pazar, çarşamba, cuma gibi mi? Haftada 3 gün ya da her gün mü? Sizlere bırakmak istiyorum bunu. Sizler de bana yorum olarak veya geri dönüş olarak iletirseniz çok sevinirim. Sizlerden bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ben burada faydalı bir şeyler, yani motovlog, moto muhabbetinden ziyade işte zincirdir, kayıştır arkadaşlar, PCX şöyledir böyledir. Ya zaten bunu anlatan abiler anlatmış. Çok da güzel anlatıyor. Ben de izliyorum onları. Mesela 2021'ini düşünüyorum. İzliyorum yani. 2021 PCX mi, Forza mı, NMAX mi diye böyle gidip geliyorum. Bakıyorum videolara. Var mı kronik problemleri? Alınır mı? Ya da 18 kasayla aynı mı? İşte ABS farkı var mı?
ABS işe yaramış mı diye böyle ben de araştırıyorum. Böyle faydalı videolar da var YouTube'da. Yok değil. Ama ben bunu anlatamam size. Çünkü zaten anlatanlar var. Benim anlattığım videoda hani pek farklı bir şey olacağını zannetmiyorum. Ha, 100.000 olduğu zaman bir 100.000 kilometre tecrübemi anlatacağım PCX ile ilgili. İşte kaç defa yolda kaldım, kronik bir problemi var mı diye anlatacağım. Onun dışında pek bir şey anlatacağım bir şey yok yani. Normal bir PCX. Onun dışında anlatacağım bir şey yok. Bazıları demiş ki videoda yapma ama ya ben senaryo yazmadım. Veya ne anlatayım diye saatlerce düşünmedim. YouTube'dan da araştırmadım. Taktım kaskımı, bindim motoruma, açtım kameramı. Dedim ki ne bahsetsem arkadaşlarıma diye düşündüm. Dedim ki faydalı bir şeyler olsun, köprüden bahsedeyim. Faydalı bir şeyler olsun dedim. Ondan sonra motosikletten bahsedeyim veya trafikten bahsedeyim. Motokuryenin kaç çeşidi var onlardan bahsedeyim dedim. Bahsederken insan kelimeleri seçerek konuşmak istiyor. Ufaktan da bir hım yapabiliyor yani. Siz de bunu hani bunda beni mağdur görün. Bunda da öz eleştiri olarak yazın, sıkıntı yok yani, ben öz eleştiri açayım dedim. Hala da söylüyorum. Evet sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Son videom 1600 kişi izlemiş en son baktığımda. 1600 kişiden 2 kişiye 3 kişi o videodan bana abone olmuş. Abone olduğun zaman senin telefonuna veya senin cebine herhangi bir külfet olmuyor. Bir maliyetin olmuyor. Abone olduğun zaman ben mutlu oluyorum. Daha da çok faydalı bilgi sunmak için can atıyorum. Diyorum ki ya abonem yükseldi. 100-200 abonem oldu. Ben bunlara faydalı bir şeyler sunayım. Bir şeyler, onlar da bir şeyler katsınlar kendilerine. Yani ben faydalı bilgi sunmak için elimden geleni yapacağım. Çalışmalarda da bulunacağım. Tecrübe ettiğim şeyleri de sizlerle paylaşacağım. Mesela örnek veriyorum. Yani faydalı bilgi olarak örnek veriyorum size. İşte dedim az önce videonun başında da bahsettiğim gibi motokurye ile kurye ayıran farkı, nuansı ben size söylemiştim. Şu şekilde dedim videonun başında. Eğer tamamını dinlediyseniz zaten burayı dinlemeye ihtiyaç duymayacaksınız. Kurye şirketin veya dükkanın motosikletiyle çalışıp para kazanandır. Sigortası da zaten kurye olarak yatar. Veya aracı olarak şirketin aracıyla çalışır. İşte kargo şirketin aracıyla çalışır. Ona kurye denilir. Motokurye ise kendi motosikletiyle bir şirkete mensup, bir şirkete bağlı veya kendi şahıs şirketiyle ve global bir şirketi de olabilir, çalışıyorsa buna da motokurye denilir. Onun sigortası da o şekilde yatar. Motokurye olarak yatar.
Faydalı bilgiler sunmaya gayret edeceğim. Yani boş bir kanal olmak istemiyorum. Sizlerin de videolarımı beğenip sürekli etkileşim halinde olmamızı istiyorum arkadaşlar, sizlerden ricam. Yani öz eleştiriye açığım. Bunu videomda tekrar tekrar söyleyeceğim. Kimse böyle hani argo kelime kullanmadan her şeyimi eleştirebilir. Veya camını eleştirebilir. Kardeşim bu camı beğenmedim der. Ben de ona açıklamasını, izahını yaparım. Veya rengini beğenmedim der. Tamam, saygı duyarım. Açıklamasını, izahını yapmaya çalışırım elimden geldiği kadarıyla. Der ki kardeşim sesini beğenmedik. Eyvallah derim, açıklamasını yaparım. Yani onun tatmin etmeye çalışırım. Yani eleştirdi diye bu ne diyor ya üf, deyip de yorumunu silecek halim yok. Öyle bir şey yapmam zaten. Öyle bir şey yaptığım zaman benim ilkelerime aykırı olur. Yani bizim literatürümüzde her zaman insana saygı, ya anarşist bile ne olabilir, saygı duyarsın. Dinler dinler konuşur, kardeşim bana uymuyor ama saygı duyuyorum dersin. Ondan sonra yoluna devam edersin. Yani dediğim gibi argo kullanmadan öz eleştiriye açığım. Kıymetli takipçilerim, sevgili dostlar, videomu burada bitirmek istiyorum. Akşam 6 üzeri. İnsanda ister istemez bir yorgunluk oynuyor. Beynen, ruhen bir yorgunluk oluyor. Sürekli rüzgar yediğin için, sürekli trafiktesin. Yani vücudundan ziyade beynini çalıştırman lazım. Kazanın anlık denilmesinin sebebi de şu. Anlık karar vermen lazım. Geçeyim mi, durayım mı, kurtarır mı, kurtarmaz mı? Anlık. Yani anlık bir hesap yapıp anlık bir düşünmen lazım. Anlık karar vermen lazım. Anlık düşünüp karar veremediğin için de kaza meydana geliyor. Sürekli anlık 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 beyin de anlık çalıştığı için insan ister istemez yoruluyor. Bazen su içip böyle kenara çekip su içip böyle bir beyni boşaltman lazım. Beyin boşaltma taktiklerinden de bahsedeceğim. Bir motokurye trafikte nasıl rahatlar diye. Bunları ben size faydalı bilgi olarak ilerleyen videolarda sunacağım. Şimdi sizlerden ricam, yani eğer faydalı bulduysanız like koyup like bırakıp bana abone olmanızı rica ediyorum. Paylaşırsanız Ali Hülala olur. Çok sevinirim. Geri bildirimlerim de gelir yani eğer paylaşımda bulunursanız. Eğer öz eleştirici yapacaksınız, yorumlar kısmı benim açık. Her türlü öz eleştiriye açığım. Argo olmadığı müddetçe. Argoya karşı argoluk da verebilirim yani. Öyle ters da yapabilirim.
Öz eleştiri açın ve videolarımı belli bir tarih aralığında mı yoksa her gün mü atayım, haftalık mı atayım, günlük mü atayım, 2 günde bir mi, 3 günde bir mi, kaçar dakika olsun, yarım saat, 15 dakika, 18 dakika mı yoksa kafana göre takılma olsun. Bunları sizden geri dönüş olarak bekliyorum arkadaşlar. Rica ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Keyifli yolculuklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Goodbye.